Faruk Arslan gerçekleri söyler. Gerçekleri anlatır. Belgeli konuşur. Belgeli haber yapar. Kaynağı sağlamdır. Bunu herkes Türkiye'de bilir. Dünyada biliyor. İstiyorsanız size bir hikaye anlatayım. <laughs> Öyle bir hikaye anlatayım ki belki şabanlık yapanlar biraz şabanlık yapmaktan kurtulur. Çamura yatmayın. Hani Şabanoğlu Şaban vardı. Süt kardeşler. Tanıyor musunuz? Şabanoğlu Şaban'ı. Aslında Şaban Hazretleri var Kastamonu'da. Şaban Hazretleri'nin ismini suistimal etmek için, biraz karakter suikastı yapmak için Şaban karakterini çıkartmışlar. Kemal Sunal oynuyordu biliyorsunuz komedyen olarak. Kemal Sunal'ın filmleri gerçekmiş. Biz gülüyorduk ama aslında ağlanacak halimize gülüyormuşuz. Bir Şaban hikayesi anlatayım. Sene 2006 Fransa'da, Paris'te gıda fuarına gidiyorum. SIAL. Anuga olarak bir sene Almanya'da, bir sene Fransa'da yapıyorlar. Ben de mercimek satıyorum. Export manager olarak Chinatown'da ofisim var. 2006 tarihinde Toronto'da. Ortağım var Mehmet. O da tahıl satıyor. Kanada'nın buğdayını satıyor. Nereye satıyor? Türkiye'ye. Erişler Holding. Rizeli. Erdoğan'ın sağ kolu. Başkası getiremiyor ki buğdayı. Ne yapalım? Onu ortak olarak aldım. 6 ton 2008'de buğday yükledim. Kanada'nın sistemini bypass yaptım. Yahudileri bile bypass yaptım. Ontario ve Quebec'te private sektör var buğdayda. Ama Chicago borsasına geleceğe satıyorlar. Almanız mümkün değil. Batı Kanada'da zaten mümkün değil. 11 tane Yahudi accredited exporter var. Onlar accredited exporterlar direkt devletin imkanlarını kullanıyor. Bypass yapmak mümkün değil. Ama ben yaparım. Benim adım Faruk Arslan. Benim Kızılderililerim var. Huron Kızılderilileri. Onlar da çiftçi. Keş parayı verince Kızılderili kardeşlerden buğday aldık. 6000 ton gemiye yükledik, gönderdik. 2008'de ekmeği benim sayemde yediniz Türkiye'de. Yoksa Türkiye'deki bu buğdaydan ekmek çıkmıyor. Protein eksik. Kanada'nın buğdayına ihtiyacınız var. Ama Erişler Holding'in export menajeri Gaffar Bey Bütün çocuklarını Fatih Koleji'nde okutmuş. Hizmetin okullarında çok yüksek ücretler ödemiş. 20 senedir Fatih Ana Koleji Anaokulu'ndan üniversitesine kadar okutmuş. Şakit olmamış. Çocuklar da olmamış. Hizmetini okulları şakit yapmıyor ki. Zengin çocuklar. Adam benim brokerlık ücretim olan 350 bin doları vermedi. Aynen şu e-maili yazdı. FETÖ'cü. Bunca zamandır Fatih Koleji'ne çocuklar için bu kadar para ödedim. 350 bin dolar ediyor toplam. Bizi soydunuz, soğana çevirdiniz. Senin ücretini ödemiyorum. 6 bin ton buğday göndermişim. Benim ücretimi ve ortağımın ücretini ödemedi. Bana FETÖ'cü dedi. Benim şirketim Arslan Trading. Cemaatle alakası yok. FETÖ'cü kelimesini ben ilk o zaman duydum 2008'de. Ne demek bu FETÖ'cü? Hırsızlık için, soygun için bir araç mı? Adam FETÖ'cü diyerek 350 bin doları cebine indirdi. Erişler Holding'e verdi diye gösteriyor. Erişler Holding Rizeli. 44 tane un fabrikası var. Bütün ekmekçilere unu Erdoğan'ın Erişler Holding'i veriyor. İsmail Ağa cemaatinden. Hacı Hoca. Export Manager'ı da güya 5 vakit namaz kılıyor Gaffar Bey. Ama şerefsiz. 350 bin dolar alacağım var Erişler Holding'den. Gaffar Bey'i işten çıkartın. Bu 350 bin doları da alın elinden bana verin. Benim hakkım. Ortağım Mehmet onun hakkı. Çaldılar. FETÖ'cü diyerek çaldılar. Bana ne? Senin çocukların hizmetin okullarına gitmiş. Onlara okul ücreti ödemişsin değil mi? Çocukların orada ahlaklı, namuslu, namaz kılan yetişsin diye Fatih Koleji'ne göndermişsin. Adam faturayı bana kesti. Niye? Ben hizmetlerim diye. Benim hizmetten olduğumu biliyor. Mantığa bak. Gerizekalı. Bu FETÖ'cü soygununun olacağını ben 2008 yılında Gaffar Bey'den anlamıştım. Bunlar demek ki kıskanıyorlar, haset ediyorlar. Kendi çocuklarını hizmetin okullarında okutmuşlar, faydalanmışlar. Bir de tahsilat yapmaya, bedel ödetmeye çalışıyorlar. İlk faturayı ben verdim. 350 bin dolar. Alacağım var. Şabanoğlu Şaban.
İstediğiniz kadar küfredin, sövün. İstediğiniz kadar hakkınızı almaya çalışın. Adam vermiyor. Vergi seviyordur. Cebine koymuştur büyük ihtimal. Çakal. Gaffar denen bir şerefsiz. Erişler Holding'de az şerefsiz değil. Devlet Mahsulleri Ofisi'nde ondan başka kimse buğday getiremiyor Türkiye'ye. Bir de Murat Ülker getirebiliyor. Erdoğan başkasına permit izin falan vermiyor. Re-export yapması lazım. Soktuğu buğdayı un olarak satması lazım. Onu da belge üstünde sahtekarlık yapıp satmış gibi gösteriyorlar. Bir de export yaptık diye vergi iadesi alıyorlar. Bir de oradan çarpıyorlar. Erişler Holding'de Hacı Hoca Holding'i güya hırsızlık yapıyor. Ondan sonra sizin yediğiniz ekmekte benim hakkım var. 6000 ton. 2008'de yediğiniz ekmek helal değil. Benim 350 bin dolarımı verin, helalleşelim. Öyle helalleşmek kolay değil. Neyse, Fransa'ya gidiyoruz. Ortak Delta Chelsea'den Delta Airline, Amerikan Hava Yolları'ndan bilet aldı. 500 dolara bilet buldu Paris'e. Git gel 500 dolar. Ucuz. Dedim ki ucuz etin yahnisi olmaz. Mehmetciğim, abi dedi, otel içinde aldım dedi. Bir hafta. Oğlum dedim, şaka mı yapıyorsun? Otelde içinde mi? Bir hafta 500 dolar. Tabii otelin nasıl bir otel olduğunu bilmiyoruz. Paris'te bir otel. Yani 2 yıldızlı gözüküyor. İyi dedik. 2 yıldız varsa idare ederiz. Tabii Delta'nın şöyle bir ünü var Amerika'da. Hiçbir uçak zamanda kalkmaz. Mutlaka valizler kaybedilir. Delta'nın kuralları bu. Delta American <laughs> Airlines'ı dedim ben kabine 3-5 tane şey alayım. Yatmak için pijama filan. Bunlar valizleri kesin kaybederler dedim Mehmet'e. Yok abi bir şey olmaz dedi. Paris'e indik. Valizler kaybolmuş. Otele bir hafta sonra geldi. Mehmet'in tabii don gömlek yatıyor. Bende hiç olmazsa pijama var. Takım elbise, pijama. Başka bir şey yok. Valizler bir hafta sonra geldi. SIAL'a fuara gittik. Fuarda anlaşmalar falan yaptık Paris'te. Sonra geri döneceğiz. Yine Delta. Mehmet dedim, uçağı kaçırmayalım. Zamanda gidelim. Erken gidelim. Bu Delta rotar falan yapar. Zamanda gidersek belki zamanda kalkar. Valizler bu sefer belki eve ulaşır. Erken gittik. Delta rotar yaptı. Valizleri verdik ama Biz başka bir uçakla gitmek zorunda kaldık. Ben normal dedim. Delta her zaman rötar yapar. Valizler bir hafta sonra gelir eve. Valizler kaybolmaz. Bir hafta sonra gelir. Ben yine yanıma şeyler almıştım. Böyle numuneler falan almıştım fuardan aldığım kabine. Normalde Kennedy Havalimanı'na indik. Niye Boston'a indik? Biz Kennedy Havalimanı'na inmemiz lazım. Aktarmalı. Dedim bu işte bir iş var. Mehmet dedim bu Boston'a inmemiz hayra alamet değil. Yok abi dedi. Yani komplo teorisi uydurma dedi. Paranoya yapma dedi. Bir şey olmaz dedi. Burası Amerika. Dedim zaten Amerika olduğu için bir sorsa güvenli. Bir şey olmaz. Girdik Boston şeyine, gümrüğüne. Amerikalı officer Faruk Aslan gel dedi. Beni tanıyorlar. Boston <laughs> Havalimanı'nda tanıyorlar. Dedim kim bu Amerikalı? Gel dedi gel. Ortağım var dedim. O da gelsin dedi. Beni odaya aldı. Ortak da kapıda bekliyor. Kim bu adam? Beni nereden tanıyor? Niye Boston'a geldim ben? <laughs> Aldı içeri. Adam otur dedi Faruk dedi. Türkçe konuşuyor. Amerikalı. Hayrola dedim sen kimsin? Sen beni tanımadın dedi. Yo. Amerikalı. Tanımadım. Sen kimsin? Dedi senin uçağını ben değiştirdim dedi. Senin ismini gördüm. Paris'ten geliyorsun. Uçağın rötar yapma sebebi Delta değil. Bu Amerikalı. Zavallı uçaktakiler. Benim yüzümden rötar yaptılar. Seninle tanışmak için dedi. Uçağa rötar yaptırdım. Zaten Delta hep rötar yapar. Önemli değil dedi. Kimse farkına bile varmamıştır. Niye peki benimle tanışmak istiyorsun? Sana çok önemli sorularım var dedi. Seni her zaman bulamam. O yüzden uçak listesinde ismini görünce uçağını değiştirdim, Boston'a getirdim seni. İyi. Sor bakalım. Her soruya cevap verilir. Bizde şey yok. Dedi ki sen iş adamı gözüküyorsun, mercimek işi yapıyorsun. Bırak bu mercimek işlerini dedi. Sen gazetecisin. Sen iyi bir gazetecisin. Ben İncirlik'te Amerikan üstünde görev yapıyordum. 6 yıl görev yapmış Türkiye'de. Türkçeyi de biliyor. CIA ajanı bu.
Sen Kürt sorununu güzel yazıyordun. Şimdi Kürt sorununu yazan yok. Gerçekleri yazan yok. Bu Kürt sorunu ne olacak? AKP ne yapacak? Erdoğan ne yapacak Kürt sorunu konusunda? Amerikalı ahiret soruları soruyor. Ben yazmıyorum diye analiz yapacak kimse kalmamış sanki. Arkadaş benim dediklerim hep doğru çıktığı için beni okuyormuş yıllardır. Ben de gerçekten 3 senedir yazmıyordum. 2006 itibarıyla başka konularda kitaplar çıkartıyorum, yazılar yazıyorum. Kürt sorununu sallamıştım. AK Parti geldiğinden beri. Dedim ya kardeş, koskoca uçağı bu yüzden mi teyir ettirdin, beni buraya getirdin? Evet dedi. Kürt sorununu anlat dedi, ne olacak? Çok merak ediyorum. <laughs> İyi dedim. Hiç bu yüzden uçak değiştirilir mi ya? Boston'a o yüzden geldik. Bu Amerikalı CIA kardeşe Kürt sorununu anlatmak için. Türk milletini anlatamadık. Bari bu Amerikalı'yı anlatalım diye arkadaşlar sohbet, muhabbet, goy goy falan gırla gitti. Ondan sonra arkadaş dedi ki sen Kanada'ya gidince yine gazeteciliğe dön. Bırak bu mercimek işlerini. Kitap yaz. Boş ver dedi. İyi dedim. Öyle yapalım. Bari bir kitap yazalım. Kürt sorunuyla ilgili. Gazetecilik yapalım. Sen varken dedi biz gerçekleri öğreniyorduk. Şimdi sen yoksun dedi. Türkiye'nin tadı da kalmadı. Dertleştik arkadaşlar biraz. Ondan sonra sen beni nereden tanıyorsun dedim. Sen beni unuttun dedi. Hani Mark Paris vardı, Amerikan Büyükelçisi. Onun veda yemeğinde ben de vardım dedi. Adana'dan gelmiştim. İncirlik'ten gelmiştim. Hemen senin sağında oturuyordum. Mark Paris karşımızda oturuyordu. Ha, sen dedim diplomattın o zamanlar. Peki burada ne geziyorsun dedim. Niye sen Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda Türkiye şubesinden çalışmıyorsun da Boston'da officer olarak çalışıyorsun? Tenzili rütbe olmuş. Çaktık tabii adama böyle. Ya hiç sorma dedi. Senin yüzünden dedi. Ben ne yaptım dedim ya sana. Yani ben sana ne yaptım? Mark Paris'in Adana Konsolosluğu planını deşifre ettim dedi. Ecevit sana bilgi verdi. Bizi yıktın, Adana Konsolosluğu projesi iptal oldu. Ben konsolos olacaktım dedi. Adana'da. Diyarbakır'da. Diyarbakır'da konsolosluk açacaklardı Amerikalılar. Planlarını biz deşifre edince Ecevit'in de sert çıkmasını haber yapınca Zaman Gazetesi'nde adamın diplomatlık ve konsolosluk hayalleri yıkılmış. Kariyerine çizik atmışız. Kariyerini farkında olmadan çizdiğim adamlardan bir tanesi. Amerikalı CIA elemanı. İyi yapmışım dedim. Diyarbakır'da sizin ne işiniz var? Adana'daki konsolosluk neyinize yetmiyor? Diyarbakır Diyarbakır ayrı bir devlet mi? Orada Amerikan üssü mü var? Ama olacak dedi. Diyarbakır'da Amerika üs kuracak. Orada konsolosluk açmamız gerekiyor. Tabii henüz Erdoğan faktörü devreye girmemişti. Yeni girmişti. Erdoğan Diyarbakır'da Amerikalılara konsolosluk açtırdı. Ve orada Kürecik üssü olarak Amerika'nın en büyük Orta Doğu üssünü kurdurdu. Ecevit izin vermemişti. Ecevit Mark Paris'i kovmuştu. Başbakanlıktan kaç defa. Vatansever bir insan Ecevit. Bu soykırım projesine de karşı çıkmıştı. Çevik Bir'in, Çetin Doğan'ın imzalamamıştı. Amerikalıların Kürecik üssü ve konsolosluk projesine de onay vermemişti. Bu kardeşin kariyerini ben çizmişim. Arkadaş dedim iyi yapmışım. Bak ne güzel Amerika'da yaşıyorsun. Ah Faruk ah dedi. Seni dedi Kanada'ya göndereyim dedi. Uçağı kaçırdık zaten. Uçak gitti. Seninle sohbet ederken, muhabbet ederken bizim Kanada'ya giden uçak kaçtı. Boş ver dedi. Ben seni VIP uçakla göndereyim dedi. 10 kişilik zenginlerin, Kanadalı zenginlerin VIP uçağı var dedi. Sen de ortağını dedi, özel uçakla göndereyim. Bu da benden sana kıyak olsun. Bir gittim uçağa, 10 kişilik uçak. Özel jet. Kanada'nın en zengin adamları, CEO'ları. Gel dedim Mehmet gel. Delta ile gittik Paris'e. Özel jette dönüyoruz Kanada'ya. Abi ne oldu içeride dedi. Hiç sorma dedim. Sonra anlatırım. Bu Amerikalılar film yani. Şabanoğlu Şabanlar yani. Kürt sorunu önemli. Faruk Arslan yazmazsa, konuşmazsa Amerikalılar gerçekleri öğrenemiyor. Ben de bunu öğrenmiş oldum. Yani beni yakından takip ediyorlar. Sizin beni takip etmemeniz bir şeyi değiştirmiyor. Amerikalı istihbaratçılar beni dinliyorlar zaten. Gazeteciler de dinliyor. Çaktırmıyorlar vaziyeti. Öğrenmek için dinliyorlar. Gerçekleri öğrenmek için Faruk Arslan dinlenir. Şabanoğlu Şaban gazetecileri dinlerseniz bir bok öğrenemezsiniz. Havuz medyasında zaten gerçek yok biliyorsunuz. MİT'in, Erdoğan'ın servisleri var. Gerçek çıkmaz. Gerçekleri Faruk Arslan'dan öğrenirsiniz. Bak Amerikalılar da biliyor. Adam benim uçağımı döndürüyor. Ta Paris'ten, <laughs> New York'tan. Benimle tanışmak için can atıyor. Konuşmak için. Tabii siz Faruk Arslan'ı tanımıyorsunuz. Çok büyük bir eksiklik. Tanımanız lazım. Yoksa daha çok yanlış yollara saparsınız ve çok yanlışlar yaparsınız.